Tamam.
Tamam.
Teşekkür ederiz. Ha.
Hocam bir de toplu çekelim.
Burada mı?
Beraber yarışa girdik. Ee, Yüksel Bey'e bu bayrağı devrediyorum kendisine. En iyi yerlere gideceğine eminiz. Hayırlı olsun, uğurlu olsun. Başka bir şey yok kardeşim.
Ya da bizim için, hizmetleriniz için.
Yeni ilçe başkanımıza da bu önemli ve zor vazifesinde başarılar diliyoruz. Her zaman yanındayız. Biz teşkilatçı insanlarız. Sayın ilçe başkanımız bizim de ilçe başkanımızdır. Onun başarısı partimizin başarısıdır. Hep birlikte partimizi ve ülkemizi daha güzel günlere götürmek için var gücümüzle çalışacağız ve ülkemiz için, milletimiz için gece gündüz demeden çalışmaya devam edeceğiz. Başarılar diliyorum. Hayırlı uğurlu olsun.
Çok kıymetli belediye başkanım, değerli başkanlarım, ilçe başkanlarım, değerli basın mensupları ve siz İyilik Hareketi'nin cesur yürekleri kardeşlerim. Bildiğiniz gibi bir Mart Pazar günü Tire ikinci olan kongremizi yaptık İYİ Parti'mizin. Orada seçim e, meydanda söylediğim gibi bu bir seçim değil, biz bir aileyiz. Aile arasında seçim olmaz, ancak bayrak yarışı. Kadir Başkanıma ve bu zamana kadarki görev yapmış tüm ilçe başkanlarımıza Allah bin kere razı olsun. Ellerinden geldiği müddetçe özverili, gerek zamanları gerek maddi olarak her türlü imkanı vermeye çalıştılar. Ben de elimden geldiği kadar partinin kuruluşundan beri beraber görev yaptık. Ve bu bayrağı daha yukarıya taşıyacağıma inandığım için bu yola koyduk. Güzel bir seçim değil ve emeğe geçen her arkadaşımıza teşekkür ediyorum. Gün birlik günüdür. Burada kazanan Yüksel Şenyurt veya kaybeden Kadir Çetin kardeşim değildir. Burada kazanan her zaman olduğu gibi İYİ Parti'dir. Atakan Başkanımla da beraber, beraber gezeceğiz. Köylerimizi, kentlerimizi, eksiklerimizi, çok güzel işler yapacağımıza, Atakan Başkanımın yanında her türlü desteği vereceğime, el ele kol kola güzel şeyler yapacağımıza inanıyorum. İlk üç ayda bin, üye sayımızı bin beş yüze çıkaracağız. Bunun sözünü veriyorum. Bütün kardeşlerimize Allah razı olsun. Herkese iyi günler.
Bu arada Yüksel Bey kadronun yıldızını da söyleyeyim.